Selamünaleyküm değerli dostlar. 4 Kasım günlerden salı. Sarıcalar için tuzak kurduk. Bakalım. Kıyma koyduk içlerine. Kola şişesinin şeyini üst kısmını kestik. Alt kısmına bakın şöyle gösterelim. Şöyle alttan içine girebilecek şekilde ayarladık. Şimdi bu daha biraz önce montaladık hepsini. Yani yerlerine sabitledik. Bakalım şey olacak mı? Sarıcalar gelip içlerine girecekler mi? Bakın buraya da kola koyduk. Bir tane siyah kola. Aynı şekilde şuralarda da şey var. Aslında bunlarınkini de şununkini de şu ağaca asabilirim. Bir dakika onun yerini değiştireyim. Şurada koyduk. Ve şurada sarıcalar zayıf olan şeylere ister istemez önünü daralttığımız halde yağma yapıyorlardı. Şu an bunun içerisine bir tane girdi bile hatta bakın kolanın içerisinde. Şunların delikleri küçük olabilir. 6 milimlikle delmiştik. Bunları büyük ihtimal 8 milimle çıkartabiliriz. Ufak gelebilir. Sarıca çünkü biraz daha büyük gözüküyor şu an gördüğüm kadarıyla. Onlar da bir değişiklik yapabiliriz. Onu diğer zamanda bakalım. Faydalı oluyor mu olmuyor mu? Bakın şu an bir tane de bal arısı geldi. Onu zamanla göreceğiz. Bakalım son durum ne olacak. Dün kurduğumuz sarıca tuzaklarına bakın değerli dostlar. Sarıcalar içerilere girme yapmış. Kovan önlerinde arı uçuşları yoğun. Buna bakalım. Bunda herhangi bir sarıca girmiş mi? Elektrikli çitimiz vurduğu için çok yaklaşmıyorum. Şu iç tarafa geçelim. Büyükleri gösterelim. Çitimizi tellerini kapı girişimizi aldıktan sonra sonuncuyu almayayım. Da şöyle üstünden atlayayım. Gerek yok. İnşallah arılarımız kafama doğru bir saldırmaz sıcaktan. Bakın değerli dostlar. Sarıcaları görebilirsiniz burada. Şeylerin içerisindeler. Yine aynı şekilde kola tuzağındakileri de şuradan daha net gözüküyor.
Etin olduğu tarafta daha bir yoğunluk fazla. Şöyle içerisi nemlenmiş. Nemden gözükmüyor ama gayet aşırı derecede yoğun bir sarıca var İçerisinde söz konusu. Şöyle gösterebilirim belki. Evet. Şuradan gözüküyorlar. Üst kısımda da çıkmaya çalışanlar görüyorsunuz. Şu an için et, biz kıyma koymuştuk yani. Kıyma gayet arıyı, sarıcayı çekme konusunda başarılı olmuş. Zaten kovan önlerine baktığımda özellikle şu ön taraftaki, ön sıradaki kovanlarımıza aşırı bir sarıcanın giriş çıkışları söz konusuydu. Şu an o taraflarda da, kovan önlerinde de o giriş çıkışlar bayağı bir azalma gerçekleştirmiş. Yok gibi yani, dikkat ettiğim kadarıyla. Zaten onların ön taraflarına da aynı şekilde pet şişelerin içerisine kıyma koyarak sarıcaya tuzak kurmuştuk. Buna mecbur kalıyoruz biraz da. Çünkü bazı kovanlarda aşırı belirli kovanlara belirleyip, bazı kovanları belirleyip kendileri direkt o kovana çöküyorlar. Ve öyle olunca da ön taraftaki bir tane kovanımızı artık tek çıtaya düşürmek zorunda kaldık. Yağmalamışlar, yağmalıyorlardı hayvanı. O kadar bir yoğun sarıca nüfusu içerisinde oluşmuş ki artık sadece o kovana gir çık yapıyorlar. Diğerlerinin hiçbirine girip çıkmıyorlardı da. Ondan dolayı böyle bir tuzak kurarak en azından belirli bir oranda da olsa sarıca saldırısını kovana karşı azaltmış olduk değerli dostlar. Bakalım gün gün ilerleyen süreçte nasıl olacak? Bu videonun devamını gün gün çekelim. Bir haftada nasıl bir farklılık, nasıl bir değişim söz konusu olacak görmüş oluruz. Evet değerli dostlar, 2 Kasım'da kurmuştuk. 5 Kasım'da çekmiştim. Bugün 7 Kasım. Evet, içerisinde biraz bir sarıca girmiş ölmüş ama öyle aşırı derecede bir sarıca şeyi değil. Tuzaklarda. Diğer tuzaklarda var mı öyle bir şey? Diğerlerinde de öyle pek bir şey göremiyorum.
O öndekilerde evet, öndekilerde bir işe yaramama söz konusu. Yani onlara da girmiş de tek tük. Şöyle şu kovanda oğul uçuşu gerçekleşiyor. Şu kovanın kapağını üstten açsana bir. Şu kovanı üstten bir açsana. Oğul uçuşu yapanı. Bunlar yeni çıkan o yavrular oğul uçuşu gerçekleştiriyorlar. Hatta şuradan bende maske yok ama uzaktan çekeyim gene de. Evet, 2 numara. Sondan 2 numara. Bir şey olmaz ya, direkt eline uçmaz. Sakin değil mi? Normal oğul uçuşu yapıyor yani. Başka hangisinde var oğul uçuşu? Evet, şurada var. B sırasında bakın. Şöyle gösterelim. B sırasında bir kovanda var oğul uçuşu. Ve şu arka sıramızdaki bir kovanda da aynı şekilde bir hafif de olsa bir oğul uçuşu gerçekleşiyor. Yani sarıca önlerdekilere dikkat ettin mi?
Hiç yok.
Var mı sarıca?
Çok az. Kovanların önünde de çok az.
Şu 5 numaraya baksana bir. Sarıcanın yağmalı tek çıtaya indirdiğimiz. Şimdi bende maske yok aslında. Yanaşsaydım gösterirdik size. Aha, boynumdan soktu vallahi. <laughs> Darbeyi aldık değerli dostlar. Of, ensemden boynumun arkasından vurdu. Hem de acayip vurdu. Aba, boynum yandı. Şimdi alışkın olunca çok fazla şey yapmıyor. Şimdi benim alerjim yok. Bacanağın da alerjisi yok. Ama gene de arı çok fazla vurulmamaya dikkat ediyoruz. Çünkü ilerleyen süreçte, yani arıcılıkta uzun zamanda işte alerjisi olmayanlarda bile zamanla arının çok fazla sokmasından kaynaklı olarak vücutta alerji oluşumu gerçekleşiyormuş. Bir öğretmen abimiz 35 sene kadar Arıcılıkla uğraşıyor. Yani bizzat kendisinden dinlediğim için yani diyor çok fazla öyle umursamazdım da diyor alerji yok diye. Ama bir gün diyor arı soktuğunda bütün vücudumun şişmeye başladığını ve en son yolda artık apar topar ambulansı arayıp apar topar yola düştüğümüzü ve en son yolda yolu yaralamışken bayıldığımı hatırlıyorum diye anlatmıştı. Ondan dolayı normalde alerjimiz yok ama alerjimiz olmasa bile kendimizi mümkün mertebe sokturmamaya çalışıyoruz ki yani ilerleyen süreçte vücutta bir alerji meydana gelmesin her ihtimale karşı diye. Yağmalanmış mı?
Ana duruyor. Bir avuçta arı var. Yine aynı gibi duruyor.
Yani nüfusu var değil mi gene?
He?
Nüfus var içerisinde.
Nüfus var.
Evet, ben boyundan aldım darbeyi.
Ciddi mi?
Ensemden vurdu.
Abo.
Bacanak aralıktaki maskeden kurtarıyor.
<laughs> Ben önce davrandım.
Şimdi şöyle videoyu tuzaklar için çekiyoruz. Tuzaklar da biraz işe yaramış gibi ama biraz da yoğunluk yani. Hani bazı videolar izlerseniz sarıcalarla ilgili var. YouTube'daki videolarda aşırı bir sarıca şeyi var böyle yani oğul şeklinde, arı oğlu büyüklüğünde. Bizim şu an için öyle bir sıkıntımız yok. Sadece zaten ön tarafta 3 çıtalı mı 4 çıtalı mı bir kovanımızda şey yapmışlardı. Onu da zaten bir çıtaya düşürdük. Şeyini kapattık. Onun haricindeki kovanlarda şu an herhangi bir sıkıntı yok. Tabii mevsimin böyle sıcak gitmesi bir yandan iyi değil. Çünkü uyuması gereken, yani içerideki stokları tüketmeden uyuması gereken arımız ister istemez bu sıcaklardan dolayı uçuyor. Etrafta herhangi bir şey yok. Mecburen içerideki stokları tüketiyor böyle olunca da. Şu an için uçuşu gayet iyi. Fazla da bir arı uçuşu söz konusu şu anda yani baktığım zaman. Yani biz denedik. Çok fazla yani aşırı derecede bir şey sağlayamadık. Yine de şeyler duruyor önlerinde. Tuzaklar hala duruyor her ihtimale karşı. Siz de şey yapabilirsiniz. Elektrikli çit de vurmaya devam ediyor. 13.1 akümüzün de şu an için doluluk oranı. Şimdi bir de kontrol edelim bakalım vuruyor mu vurmuyor mu diye. Öyle videoyu sonlandırmış, çok da uzatmamış olalım. Nereden kontrol edeyim? Videoda arı şeyine de yakalandık yani sokmasına.
Evet, bakın yaklaştırması yeterli. Sesi geliyordur. Belki görüntü gelmez ama. Evet, elektrikli çit sessiz sakin çalışıyor değerli dostlar. Problem yok yani.
Daha önce böyle değildi. Her taraftan bir ses geliyordu.
Aynen.
Son kurulumu iyi yapmışız.
Son kurulumu düzgün yaptık. Hatta yeni arılığa taşınırken şey yaparız. Ben bir videoda izlediğimde adam ne yapmış? Kare şeklinde değil, beşgen veya altıgen şeklinde kurulumu gerçekleştiriyor. Direklerin kurulumunu. Teli bizim izolatörler şu an dışarı bakıyor değerli dostlar. O içeriye bakacak şekilde ayarlamış ve bütün teller izolatörlerde gergili vaziyette duruyor. Kare olmadığı için biz şimdi kare olduğundan dolayı ne yaptık? Köşelerden telleri gergiledik ve ister istemez tahtalara yakın oldu. Onunkinde hiç öyle bir şey yok.
Mantıklı.
İzolatör iç tarafta beşgen veya altıgen şeklinde ayarlamış. Teller iç tarafa bakıyor ve hiçbir şekilde tahtaya değil de iç tarafa boşluğa meyilli. Hiçbir şekilde tahtaya vurmuyor yani.
Bir de şeyin faydası oluyor. Mesela vurduğunda çıkartamaz. Bunda mesela hayvan geliyor deyince çıkıyor izolatörden.
Aynen.
O şekil çıkmaz.
Yani o da aklınızda bulunsun. Eğer kuracaksanız yani biz tabii bazı şeyleri görerek şey yaparak tecrübe ediyoruz, şey yapıyoruz. Onu ben izlediğim zaman çok aman arı geliyor, kaçalım. Bir tane şeyi aldık, pensilini aldık, başkası gitti. Siz de onu şey yapabilirsiniz. Beşgen veya altıgen şeklinde direklerin dikilimini gerçekleştirip izolatörler arılığa bakacak şekilde telleri gergilerseniz hiçbir şekilde tahtalara vurmadan sadece tellerde akım dolaşır. Hem böylece akünün bitmesi de engellenmiş olur yani. Değerli dostlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İnşallah faydalı olmuştur diyorum.